Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Evet, aslında enteresan bir eşleşme oldu. Bir açıdan baktığımız zaman tabii ki hiç istemediğimiz bir durum. Savaş içindeki bir ülkede hani bir yandan da kulüpler varlığını sürdürmeye çalışıyorlar. Bunlar köklü camialar ki Dinamo Kiev bunlardan birisi. Sabah itibariyle çalışmaya başladı. Sayabildiğim kadarıyla 11-12 as takım futbolcusu vardı. Diğer tarafta işte İshak Vurallar'ın olduğu, kaleci Demir'in, Arda Okan Kurtulan gibi genç oyuncuların olduğu bir de ikiye ayrıldı bölüm. Orada onlar da çalıştı ama biraz yo-yo testi yaptılar bizim izleyebildiğimiz kısımda o as takım oyuncularına. 12-13 çok az tabii ki. Bunun içinde Lemos da gelenlerden birisiydi bu arada. Daha Samatta, Meyer oyuncular gelmedi. Durumları belirsiz. Kim Min-jae, milli takımlarındaki oyuncular. Yani şu an aslında sezon açıldı ama biraz nasıl diyelim formaliteden açıldı. Aslında asıl mevzu Topuk Yaylası kampında biraz orada olacak. Yani bundan 5-6 gün sonra. Hatta onda da milli takımlarındaki oyuncular gelemeyecek. Yani onlar ancak son bölümüne gelecek. Daha bu oyuncuların bir kas dinlenmesinin olması lazım. Yani şimdilik Fenerbahçe bir yeşil çime adımını attı ama henüz daha önünde çok yolu var. Kısa zamanda çok yolu var.
Fenerbahçe Ensar Brahic'i transfer etti. Fenerbahçe'de yeni sezon için transfer çalışmaları sürerken genç futbolculara da yatırım yapmaya devam ediyor. Sarı lacivertli ekip, Sırbistan'ın Partizan Kulübü'nün altyapısında yetişen, serbest statüde bulunan 2004 doğumlu forvet Ensar Brahic'i kadrosuna kattığını açıkladı. Fenerbahçe'den yapılan açıklama şu şekilde. Sırbistan'ın Partizan Kulübü'nün altyapısında yetişen, serbest statüde bulunan 2004 doğumlu forvet Ensar Brahic amatör sözleşme imzalanarak akademimize katıldı. Futbolcu bu sezon itibariyle U19 takımımızın formasını giyecek. Ensar Brahic'e Fenerbahçe Futbol Akademi'ye hoş geldin diyor, başarılar diliyoruz. Mesut Özil aracı oldu. Arda Güler rekor bedelle dünya devine. Fenerbahçe'nin genç yıldızı Arda Güler yuvadan uçabilir. Geçtiğimiz sezonki performansıyla göz dolduran 17 yaşındaki oyuncu Avrupa devlerinin dikkatini çekti. Dakika başına gol ve asist ortalamasında çok iyi bir ortalama tutturan Arda Güler, kalitesini kısa sürede göstermeyi başardı. Arda Güler, 2005 doğumlu futbolcular arasında güncel piyasa değeri en yüksek olan futbolcu oldu. Genç ismi 4 milyon euro bedelle Noah Mbamba ve Roger Fernandes ikilisi takip etti. Sezonun son bölümünde hafif bir sakatlık geçiren Arda Güler, tedavi sürecinin ardından çabuk toparladı. Sezonun sona ermesinin ardından çalışmalarını aksatmayan genç yıldız, sağlık kontrollerindeki fit görüntüsüyle dikkat çekti. Transferde Avrupa ekiplerinin radarında bulunan Arda Güler'i takımda tutmak Fenerbahçe için kolay olmayacak. Birçok takımın takibinde olan 17 yaşındaki futbolcunun transferinde sürpriz bir gelişme yaşandı. Bu sezon kendini gösteren Arda Güler için Mesut Özil'le görüştüler.
17 yaşındaki genç yıldız için başta Arsenal olmak üzere birçok kulüp Türkiye'ye gelmişti. İngiliz devi Arda Güler için Sarı Lacivertlilerin kapısını çalmaya hazırlanıyor. Fenerbahçe genç yıldız adayı Arda Güler için bonservis beklentisini çok yüksek tutuyor. Mesut Özil'in de olumlu sözler sarf ettiği Arda Güler için Sarı Lacivertliler 25 milyon sterlin bonservis bekliyor. Arsenal'in bu bonservis bedelini ödemeyi göze alabileceği ifade edildi. Topçular, Arda Güler'i transfer ederek kadrosuna katma konusunda ısrarcı. Geçtiğimiz sezon 16 resmi maçta Fenerbahçe forması giyen genç oyuncu, 3 gol ve 5 asistlik performans sergiledi. Türkiye U17'de 10 maçta sahaya çıkan Arda Güler 4 gol kaydetti. Gençler Birliği altyapısından Fenerbahçe'nin kadrosuna katılan Arda Güler, alt yaş kategorilerinde forma giymesinin ardından 2021 yılında A takıma yükseldi. Arda Güler'in güncel piyasa değeri 6 milyon euro olarak gösteriliyor. William Carvalho için istenen rakam belli oldu. Şimdiye kadar Lincoln Henrique ve Bruma transferlerini açıklayan Fenerbahçe, ön libero bölgesine takviye yapmak istiyor. Bu bağlamda çalışmalarını sürdüren Kanarya, teknik patron Jorge Jesus'un talimatıyla Real Betis forması giyen William Carvalho'yu gündemine almıştı. Portekizli oyuncunun transferinde sıcak bir gelişme yaşandı. Marka'da yer alan habere göre Real Betis, deneyimli futbolcu için en az 8 milyon euro talep ediyor. Ayrıca Fenerbahçe'nin yanı sıra Premier Lig ekiplerinin de oyuncunun durumunu soruşturduğu belirtildi. Haberde Fenerbahçe'nin William Carvalho'nun maaş isteğini karşılayıp karşılaşamama konusunda bir belirsizlik olduğu ifade edildi. Bu transferin gerçekleşmemesi halinde Sarı Lacivertliler, Yunan ekibi Olympiakos'un formasını giyen Pepe'ye yönelecek. La Liga'da geçtiğimiz sezon 33 maça çıkan William Carvalho, 2 gol ve 3 asistle oynadı. Yıldız oyuncunun değeri 16 milyon euro. Portekizli orta saha 2018 yazında Betis'e 16 milyon euro bonservisle transfer olmuştu. Oyuncu Portekiz milli takımıyla da 73 maça çıktı. Carvalho bu karşılaşmalarda 5 gol üretti. Fenerbahçe'ye ikinci Henrique yolda. Takımın yeni teknik direktörü Jorge Jesus'un üzerinde ısrar ettiği isimlerden biri Bruno Henrique. 31 yaşındaki futbolcu, Jesus'un Flamengo'dan eski öğrencisi. Deneyimli çalıştırıcı sahaya sürdüğünde nasıl verim alacağını bildiği için tecrübeli futbolcuyu mutlaka takımında görmek istiyor. Bunun için de Başkan Ali Koç'a bu oyuncunun alınması gerektiğini iletti. Bruno Henrique cephesi Fenerbahçe'ye sıcak bakıyor. Oyuncu, Jorge Jesus sebebiyle bu meydan okumaya hazır. Sarı lacivertli ekip Avrupa'da daha önce Wolfsburg'da forma giyen Bruno Henrique ile prensip anlaşmasına vardı.
31 yaşındaki oyuncunun Jorge Jesus faktörüyle Sarı Lacivertlere evet dediği öğrenildi. Sarı Lacivertliler şimdi oyuncunun kulübü Flamengo ile sıkı bir pazarlığa girmiş durumdalar. Tecrübeli futbolcunun Brezilya temsilcisiyle 2023 Aralık ayına kadar kontratı bulunuyor. Jesus'un talebi doğrultusunda Başkan Ali Koç ve Transfer Komitesi bu oyuncuyu imza aşamasına getirmek için yoğun çaba harcıyor. Fenerbahçe, Flamengo cephesini ikna etmek için uğraşıyor. Bruno Henrique kariyerinde 4 kulüpte forma giydi. Flamengo, Santos, Goiás ve Wolfsburg'da oynadı. Toplamda 282 maça çıktı. 88 defa ağları sarstı. Mücadeleci futboluyla dikkat çeken Henrique oynadığı takımlara 67 asistle katkı sağlamayı başardı. Fenerbahçe'de Mesut Özil gerçekleri. Geçtiğimiz sezonu ikinci bitirerek Şampiyonlar Ligi'ne ikinci ön elemeden girme hakkı kazanan Sarı Lacivertliler, takımın başına getirdiği Jorge Jesus ile bugün yeni sezonun ilk antrenmanını gerçekleştirdi. İlk antrenmana ülke milli takımlarında mücadele eden futbolcuların yanı sıra sakat oyuncular Kim Min-jae, Arda Güler ve Crespo'nun yanı sıra yönetimin cezasının sürdüğünü açıkladığı Mesut Özil ve Ozan Tufan da katılmadı. Mesut'un olmama sebebi belli oldu. Mesut Özil'in kız kardeşinin düğünü için Almanya'ya gittiği ve önceden planlı olduğu için antrenmanda yer almadığı öğrenildi.